üç. Şam, Suriye Bölgesi. İslam tarihi kaynaklarında Biladu'ş-Şam olarak adlandırılan Suriye bölgesi, bugünkü Suriye, Filistin ve Lübnan topraklarını kapsayan geniş bir alandır. Bölgenin fethi Hazreti Ebu Bekir döneminde başlamış, Hazreti Ömer döneminde ise tamamlanmıştır. Şam, İslam tarihinde bölgenin en öne çıkan bilim ve kültür merkezi olarak bilinir. dört. Bağdat, Irak Bölgesi. Hazreti Ömer döneminde fethedilen Irak, İslam dünyasının yüzyıllar boyunca hem idari hem de kültürel merkezi olmuştur. Bilim ve kültür açısından son derece gelişmiş olan Bağdat, Halife Me'mun döneminde kurulan ve İslam medeniyetinin en önemli bilim kurumlarından biri olan Beytü'l-Hikme'ye ev sahipliği yapmıştır. Beytü'l-Hikme, tercüme faaliyetleri ve bilimsel çalışmalarıyla döneminin en önde gelen kütüphane ve eğitim merkezlerinden biriydi. Bağdat'ta bulunan önemli yapılar şunlardır: Nizamiye Medresesi, İmam-ı Azam Türbesi, Abdülkadir Geylani Külliyesi, Murad Paşa Camii. Ne yazık ki Bağdat, Moğol saldırıları sonucunda büyük bir yıkıma uğrayarak önemli ölçüde zarar görmüştür. beş. İran Bölgesi. İran, Hazreti Ömer döneminde İslam topraklarına katılmıştır. İsfahan, Rey, Kum ve Hemedan gibi şehirler tarih boyunca İran'ın başlıca ilim ve kültür merkezleri olmuştur. Özellikle astronomi biliminin gelişiminde önemli katkılarda bulunan İsfahan Rasathanesi ve Meraga Rasathanesi burada yer alır. Ayrıca Tebriz şehri İlhanlılar, Karakoyunlular, Akkoyunlular ve Safeviler gibi birçok devlete başkentlik yapmıştır.